He, hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar.
Bu arada benim sesim videolarda az geliyor.
Bugün sizlerle C S G O'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yıkım. Yıkım oynuyoruz. Yanımda Ozan var. Ozan ne haber?
İyi.
Konuş.
İyiyim, iyiyim.
Ah no.
Ya.
Ah no. <laughs> Böyle bir şarkı var mı? Kanka şimdi biz maçı çevireceğiz değil mi?
Biz daha yeni doğduk.
Yani bir sıfır yeniliyorlar. Çevirebiliriz. Just do it. Bir dakika, bende lag var mı? Yok. Bu arada Ozan'la Skype'den konuşuyoruz arkadaşlar. Vurma lan popomu.
Ben bir ultimi aldım.
Sinirlendi mi?
Falan aldım.
Amına koyayım. Adam burada. Adam be. Ozan'ı yine ben geçiyorum. Ozan'a dedim videodan önce kill alma. Çocuk kill almıyor. Ozan.
Ha.
Bu videoya kaç like gelsin kardeş?
beş yüz bin like gelirse saçımı sıfır olacağım.
beş yüz like.
Değil, bin, beş yüz bin.
Oy, nah gelir. O gelsin, ben saçımı kıza kazıttıracağım. <laughs> Ozan niye adamına sıkıyorsun? Seni çekiyorum hadi, arkanda adamlar. Lan Ozan ne yapıyorsun? Aşağı atla çabuk. Aşağı atla. O evet, oradalar oradalar. Yürü yürü. Öldüm.
Al.
Sana bir de şey veriyoruz.
Oyun saçı.
Bende de birazcık kasıyor. Bizim takım noob ya. Ben ve sen hariç. Diğerlere aman aklım. Arkadaşlar bundan sonra e, Ozan'la video depolayacağız değil mi Ozan?
Bilemiyorum. Sana
Ben depolayacağım, seni bilemem. Ben arkadaşlarımla neydi? Hmm, saklambaç çekeceğim. Belki sen de gelirsin, olur mu?
bir tane adam var. Sadece çok az canı var.
Nerede?
Sağ tarafta.
Lan hani sağ tarafta?
Ama gitmiş.
Aha bak ben. Aha gördüm, bıçaklayacağım.
Adam A F K.
Hayır, A F K değil, çaktırma.
Hı.
Onu bile bıçaklayamıyorum be. <laughs> Sık mermiyi, sık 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 sık.
Bende Deagle var. Bende Deagle var.
Ben de bizon. P P bizon. Sen nasıl benden öndesin?
Bende tabii
Yani burada çocuk hile açıyor yani. Saygı. Hileye saygı.
Ama sen benden daha iyi oynuyorsun.
Evet yani. Ben Silver dördüm. <laughs> Ben Silver dört gibi oynuyorum sinirlenince. Adamı havada vurdum be. Ah, ah, adam beni bıçakladı. Adam bıçakladı beni. Bunu videoya çekmeyeceğim. Ozan vur şunu. Adam.
Oo, pingime bak.
Ozan vur şu adamı.
Ping girdi oğlum bana.
Ya bir de yüz canlısın ya. Bizim adam alamayacak işte.
Ping ping girdi.
Ne yiyorsun kanka?
Makarna.
Afiyet olsun.
Marka vereyim mi?
Filiz. <laughs> Bak bu buradan düşerse ölür. Adamsan düşer be.
Bence yeni yeni
Ne ne ne.
yenildi.
Hali yenilmedik. Alabiliriz.
Bence alamayız.
Hay aman. Çıkma. Sana muhtacım. Of.
Of of.
Abi senin yapacağın işi. <laughs> Ya. Niye ikimiz de sekiz skoruz? Ama benim asistim daha önde senden. Benim asistim daha çok.
Deagle.
Tabii ki de Deagle. Deagle'a geçtim. P P Bizon'la bir eşya atmışımmış. Adam hayattan bezdi yani. Oyun sende de kasıyor değil mi birazcık?
Bende ping var.
Abi oha! Oyun oyun bende kasıyor arkadaşlar video çektiğim için. Oha!
Bende ping var.
Ozan sana demiyorum da adam yanındaki adamı vuramadı.
Pingime bak.
Bir pingle. Ozan adam şeyden.
Lan benim pingime bak.
Sen, ben seni izlemeyeceğim.
beş yüz sıfır pingim var.
Ama ben...
Kill çal ya.
Sanki alabilecektin o şeyle pingle. <laughs> Ozan sonuncusu mu bakıyorum?
Pingim var.
Yalan atma. Sadece üç yüz pingim var. <laughs>
Düşüyor. Yükseliyor.
O ping mi kanka ya? Ben daha kötülerini gördüm. Bin, bin ping olanları gördüm ben kanka. Sen ne diyorsun? Ne konuşuyorsun?
Yok. Oba ben uçuyorum.
Of! H S'ye bak be. Bak şimdi. Adam da bıçakladım. Deagle'la da bir tane headshot attım mis gibi. Yani burada baba Deagle show yapıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Nova'ya geçtim kanka. Nova oldum bak. Nova.
Bende ping var.
Bak ben Nova oldum. <laughs> Bak şimdi şu kapıyı görüyor musun? Artık olmayacak. İçimizde patladı bomba. Üf! Ne gömdüm be. Welcome to the cehennem. Hiç kayıp vermeden bitirdik. Diğeri A F K.
Hayır değil.
Ozan Allah seni ya. Hep ölüp ölüp duruyorsun ya.
Hiç değil.
Sen benim sonuncu olmamı mı engelliyorsun ha? Kanka nasıl ping var ya? altmış iki ping. Çok az.
Düzeldi galiba.
doksan yedi.
Ha, çıkıyor.
yüz. <laughs> Arttıran yok mu daha? İniyorlar. <laughs>
Aa! Adamın üç yüz yedi ping var.
Adam bana beş yüz vurdu. Ne yapıyor lan bu? Adamı bıçakladım.
Düzeldi pingim.
Aa çok iyi.
Tebrikler.
Ozan ben bir adam bıçakladım.
Adamlar yukarıda.
Katil oldum.
Gel bak orada.
Ya ben de ping, bende de kasıyor. Bende de kasıyor. Çok kasıyor ya. Arkadaşlar o, o, o yeri izleyin. Adam Deagle'la boşa sıktı. Noob zaten. Ben bıçakladım adamı işte.
Videoyu durdurunca düzeliyor.
Hayır öyle bir şey olmuyor.
Tekrar devam ettirirsin düzelince.
Ya hayır gerek yok. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Of ne H S çaktım be. H S. Hayır. Ah. Aman ha. Ba- bana vurdular. Sağ kolumdan vurdular bana. Ozan hep ölüyor, duruyor. Hep öyle. Ozan sen niye sonuncusun?
Şimdi başlıyorum, merak etme.
Başla. Yoksa ben seni başlatacağım. Efe bile Efe bile geçecek seni.
Bak.
Şu an Efe'yi ayakta tutuyorsun sonuncu olmamak için.
Selamun aleyküm.
Hayır.
Lan ne yaptım? Çocuk yediremiyor herhalde. Korktum lan. İsmime alışamadım daha. Ben geri, geri ismime geri döneceğim kanka.
Abi koruyarak çıkıyor evet bak. Oba. Dur söylüyorum. O odada bombanın orada. Geliyor. Bekle orada.
Hani kardeş?
Odadan çık, sağda tuvalette.
Anlıyorum seni. Adam tuvalette seks yapıyor, anlıyorum.
Hayır orada gerçekten. Tuvalete gir.
Ya biliyorum. Bıçak sesini duydum. Geri zekalı.
Git.
Ya hayır.
Ay bitmez ki. Ya da biter, adam seni öldürecek. İçeri tarayarak git. Tar sağda. İşte info veriyoruz ben.
İşte baba yani burada. Info vermeden de alabilirdik, çaktırma. Aslında infonun işe yaradı. <laughs> Var ya Efe yediremeden az önce gördün değil mi?
Evet.
<laughs> Geri zekalı.
Allah Allah, bunu nasıl sevdim?
Aha kapıyı kıracağım, bak bak gizli. Camları kırdım ya. Bomba nereye gitti? Ah no. Ozan kill aldı ilk defa. Oo aman tanrım. <laughs> Ozan'ı alkışlıyoruz.
Ben her zaman alıyorum ki.
Adam solda ki zaten. Adam solda.
Abi ya solda ikisi de.
Yemin et. Öldüm. Adam hile. Efe adam ol. Adam ol Efe. Seni döverim. Efe galiba götün kalktı ha.
<laughs>
Efe galiba götün kalktı. İndirebiliriz o götü, biliyorsun değil mi? Seni atarsam. Seni atarsam atarım cidden. Gidersin. Ama atmıyorum, bağışladım. Çünkü iyi. Allah Akbar. Allah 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 Allah. Adam vurdum. Adam vurdum. Hepsinin canını ben.
Eagle. Eagle.
P doksan.
Sen daha yeni mi P doksan?
Kanka ben ben adam vuramıyorum ki, bana adam bırakmıyorlar. Kanka şu şeyi atsana, neydi? Efe'yi.
Ben atamam seni.
Neden?
Ondan sonra oyundan banlıyorlar.
Banlamıyorlar lan bu. Rekabetçi değil.
Bana ne? Korkuyorum.
Ben atarım o zaman seni ha.
Ya bak şu Efe var ya, atacağım şu Efe'yi.
Kimi?
Efe'yi.
Ya iki saattir ben ne diyorum? Efe'yi at diyorum.
Ya kilimi çalma Cenker.
Lan ben ne yapayım? İki saattir killsiz geziyorum. Adam A F K sanırım.
Değil.
Nerede? Nerede söyle bu adam.
İçeride.
Aa sen ölmemişsin. <laughs>
Sesini duydum.
Bombayı kurursa sıçtık. Ya hani içeride? Ben diye aa burada altta altta altta. Bizonu var bak. İzliyorum sana kanka. Tamam mı? Altta. Merdivenlerin orada. Hemen aşağıda geliyor bak. Yavaş yavaş geliyor. Solda hemen bak görecek. Göreceksin bak. Gördün mü? Vur onu, adamsın. Yine benim sayemde.
Ne oldu?
Noah. Noah. <laughs> Yine benim sayemde şey oldu. Çaktırma.
Nice man.
Nice.
Başka.
Good job, good job. Good job, good job. Ah, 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 ah.
Yeah.
Yeah. <laughs>
Neyse.
Oo. What? Tamam anneanne. Bot bana H S çaktı. Lan bot H S atıyor.
Uf.
O bot var ya H S attı az önce bana.
Nerede?
Aa, öldü.
Game very difficult.
<laughs> O zaman söylüyorum dur. Şeyde neydi, merdivenlerin orada. İn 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 orada işte. Bakayım hala orada mı? Kaçıyor kanka. Kanka geliyor sağ, bak sağ soluna bak. Solda. Solda bak. Evet orada. Tam orada. Adamsın be. Benim sayemde
Başlayalımla bomba.
kanka. Biz seninle ne anlaştık? Beni geçmeyeceksin.
Hayır.
Biz seninle ne anlaştık kardeş? <laughs> Beni geçmeyeceksin. <laughs> Neredesin?
Yani bizim de pingimiz git bitti yani.
Bak atarım seni ha. Adam ol. <laughs> Adam ol. İlk sen çık. Ben, sen ölürsün. Bota. Abi bu abi bu adamda bir şey var ya. Nasıl vuruyor? Bir dakika. Ölüm tekrarı. İzle. Beni nasıl vuruyor bu adam ya? Ozan adamların yerlerini söylüyorum. Her yerdeler. <laughs> Öl inşallah. Ya, öl artık ya, öl.
Ozan sakın çıkma, o, o karşı odada şey iki tane adam var. Üç oldular, üç oldular. Üçü de orada kanka. Tam baktığın yerde üçü de. Çıktığın anda öldün. Mermini değiştir, Allahu Ekber de.
Abi ya.
Bak hepsi orada. What to say?
S S C aldım.
What to say? Bakayım S S C'ye.
Нет, да, понятно.
S S C'ye bakacağım, neredesin? O S
He şey P iki P iki almış.
Ya bir de S S C diyor ya. Hay yalancı seni. Ozan neredesin? İnşallah ölürsün. Amin. Bir el aldık mı bitiyor zaten. Ah no. Adamlar merdivende. Tamam. Bir diğeri de orada.
What last?
Adam be.
Easy game.
Good job.
T T bize,
Gençler seni geçtim.
Easy
T T
It's very
game, easy
bize,
easy,
game.
hello, hello, hello.
guys.
Aşağıdan abone olmayı ve like at.
I have a pen.
Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın beyler.
I have a pen. I have a your mother.
İyi oyunlar.